Hı hı.
Ama tabii müşterilerinize ulaştı, ürünler ulaştı. Bu güzel, e, taşlar ulaştı. Bir de bunun bakımı var, değil mi?
Tabii ki.
Kullanırken önemli olan noktalar var, püf noktaları var.
Tabii, tabii.
Bu püf noktaları nelerdir? Öğrenelim şimdiden, olduğu zaman püf noktalarına dikkat edelim.
Artık bize çok pırlanta gelecek çünkü bak pırlantalı bir program yapıyoruz.
Evet.
Pırlanta pırlantayı çeker.
Evet.
<laughs> Öyle diyelim.
Şu şekilde e, anlatayım. E, bir alyansla tek taşı mesela aynı parmakta kullanmayı seviyor hanımlar.
Evet.
Ama bu biraz zarar veriyor. E, çünkü kullanım aşamasında birbirine sürtme e, neticesinde pırlantaya hiçbir etkisi olmaz.
Taşlar birbirine sürtünüyor.
Pırlanta e, zarar görmez ama onu tutan montür dediğimiz tırnakları e, ve altın kısmı zarar görebiliyor. E, bu şekilde ayrı ayrı kullansalar daha iyi olabilir. Elmaslı ürünleri e, direkt sudan, su temasından uzak tutmak gerekiyor. Çünkü onlar mıhlama aşamasında e, foyalarla mıhlandığı için içerisine su kaçıp o taşın e, rengini, parlama özelliğini
Parlama özelliğine, değil mi?
Evet.
e, parlama özelliğini alabilir.
Evet.
O yönden dikkat etmek lazım elmaslı ürünlere. E, renkli taşlı ürünlerde de e, zümrüt mesela diyelim. Zümrütün e, sertlik derecesi pırlantaya göre çok düşüktür. Ona da e, direkt darbelerden maruz bırakmamak lazım. Yani her an kırılma riski vardır zümrüt taşın. Safir, yakut biraz daha sert tabii ama zümrüt nazik bir taştır.